Bugüne kadar izlediğiniz farklı birçok olayın içindeydim ve o anlarda kameramla en iyi görüntüyü almaya çalıştım.
Offroad neymiş gerçekten öğrendim. Hocam kayak gördüm de daha önce. Bu nedir ya? Ağaçların tutuşması 1-2 saniye. 1-2 saniye.
Ben Görkem Özok, kameramanım.
Mert hazırlan Mert!
Görkem hadi Görkem hadi.
Hazırlan!
Koş Görkem! Görkem! Yat yere! Yat yere!
Git abi git oraya git.
Tanıklık ettiğim doğa ve insan hikayelerine şimdi sizleri de dahil ediyorum. Ve bir televizyon programı nasıl çekilir onu anlatıyorum. Şimdi size son 24 saatte yaşadıklarımızı anlatacağım.
Bak bak! Hortumu şuraya çık, git ileri git, biraz ileri git. Git, git. Git sol tarafa, sol tarafa, sol tarafa! Sol tarafa şuraya! Hadi! Hadi çek, çek! Çek, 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 hortumu çek.
İki tarafta yanıyor, iki tarafımız da yanıyor.
Arkayı söndür, arkayı, arkayı, arkayı. Arkayı çık, çık, çık.
Boşalt. Nerede?
Şimdi onları kurtaracak.
İçeride.
Kaldılar. Onları kurtaracağız şimdi.
Başka bir çekim için hazırlıklarımızı yaparken Türkiye'de son 10 yıldır çıkan en büyük yangının olduğu haberini aldık. Ve bunun için rotamızı Marmaris Hisarönü'ne çevirdik. Ve burada yaşanılanları kayıt altına almaya karar verdik. Marmaris Hisarönü'ne geldik. Yangın devam ediyor. Yangını şu anda Orman Genel Müdürlüğü yönetiyor. Alana vardığımızda ekibin sıcak bölge çalışması yaptığını öğrendik ve onlar da rüzgarın etkisiyle değişen alana müdahale etmeye çalışıyorlardı.
Neredesin? Ne yaptın? Ne yaptın?
İki yangın bölgesine gideceğiz. Arabaya binelim. Sen kaptanı çağırsana. Hadi gidelim.
Olağanüstü bir hal şu anda var.
İtfaiyecilerin ve ormancıların tabiriyle ilk tabyamız Hisarönü'nün güney sırtlarıydı. Burada itfaiyeciler ve gönüllüler canla başla çalışıyordu ve bizim çalışma şartlarımız pek kolay gözükmüyordu.
Kumandan, konuşlanmayı biraz daha geride.
Arada kaldık. Akıl alır gibi değil. İnanılmaz bir ses var ve buraya kadar çok ciddi bir sıcaklık geliyor. 150 metre kadar.
Bir şeyler fırlıyor bir de ağaçlarda onlar.
Kozalaklar fırlıyor. Şu ana kadar buraya gelmedi ama ağaçların tutuşması 1-2 saniye. 1-2 saniyede tam olgun bir ağaç tamamen tutuşabiliyor. Kibrit çöpü gibi.
Ahmet Çakır neredensin?
Yangın iyice buraya yaklaştı. Büyük ihtimal uçaklar müdahale edecek. Az önce bir tanesi geçti. O yüzden de araçları aşağı doğru alıyorlar. Biz de aşağı ineceğiz. Çok yaklaştı bize.
Bulunduğumuz alandaki alevlerin kontrolsüz yükseldiğini gördükten sonra biz de Orhaniye Sapağı'na gittik. Orhaniye Sapağı'na gittiğimizde diğer illerden gelen itfaiye ekiplerinin stratejilerini izledik.
Hisarönü'nden sonra Orhaniye'nin sırtları da yanıyor. İnanılmaz bir duman var. Çok fazla. Şimdi buradaki ekibi değiştirecekler Hakan Amir büyük ihtimal. Ama ilk gittiğimiz yerdeki ekibe de takviye yapmayı düşünüyorlar. Burada başka illerden de itfaiye ekipleri var. Denizli'den, Muğla'dan. Onlarla beraber koordinasyonlu bir halde galiba yeni bir yere doğru kanalize olacaklar.
Ya şunu nasıl daha çıkaracağız? Aracı hortumları koyalım. En azından gittiğimiz bölgelere veririz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'ndan geliyoruz. Öncelikli amacımız evleri tutmak, köyün yerleşim yerlerine, risk bölgelerine, yangın sirayeti olan yerleri belirledik ve müdahalemizi başladık. Gece 12.30'dan beri de şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Bu önlem almamız için oraya mutlaka orada bekleyen ekibi konuşlandırmamız lazım.
Oraya o zaman ne vardı? Muğla'dan, Manisa'dan bir tanker, bir tane arazöz koyarız oraya.
Evet. Evet.
Burası kilit nokta. Turgut bölgesi, Hisarönü bölgesi ve Orhaniye. Bu üç bölge tam kilit nokta burası. Ekipler tamam. Burada icapçı olarak biz bekleyeceğiz.
Aşağısı gür orman, kaya yok. Kaya olmadığı için de engel olacak bir şey yok ateşe yani. Bir tutuştu mu çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bir saat sonra burası için, bu bölge için rüzgar lehimize dönüyor. Ama bu sefer de şelalenin aleyhine dönüyor. Turgut'un aleyhine dönüyor rüzgar. Bekliyoruz.
Aküleri ayarlıyoruz şimdi. Buradan yerel halk, köylüler şuradan bir yol açıyorlar. Çünkü yukarıdan aşağı doğru inmeye başladı ateş. Ama ormanın ve itfaiyenin arabaları gidemiyor. Orada bir tane grader dozerle aşağı dere yatağına doğru bir yol açıyorlar. Biz devam edeceğiz ama bizden sonraki alalar buraya gelecek. Biz de büyük ihtimal onlara geri bakmaya geleceğiz ama.
Hisarönü'nde iki bölgede de aracımız var. Yani bu bölgede konuşlanıyoruz. Bilginiz olsun.
Yangın bölgesinde strateji ya da plan yapmak çok zor. Çünkü rüzgar sürekli yön değiştiriyor. Hisarönü'nün kuzeyindeki evlerin üst kısmına gitmeye karar verildi ve biz de oraya yöneldik.
Yangın tüm hızıyla devam ediyor. Her yerden kül ve is yağıyor. Ve ses inanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Mecbur maske takacağım, yoksa başka türlü giremeyeceğim oraya.
Bunun kıvılcımı bu tarafa uçacak. Burayı engellersek tamam. Barı biraz düşürelim. Biraz düşürelim barı. 10 bara çekelim barı. 10 bara çekelim. Hortum patladı bak, hortum patladı. Barı patladı. Ersen! Nasıl durumunuz? Kır onu, kır, kır iyice.
Hortum patladı. Her yerimiz ıslandı şimdi.
Efendim? Tamam anlaşıldı, tamam. Tamam. Sol tarafa, sol, sol. Özcan güvenliğinizi alın, güvenliğinizi alın. Gel, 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 gel. Gel, gel buraya doğru aşağı giderek, giderek. Aşağısı yanıyor giderek. Bir şey yapamayacak ki o. Bir şey yapamayacak ki. Yürü geri kaçalım yürü. Kaç. Yürü, yürü, yürü. Görkem! Kaç Görkem! Görkem! Kaç! Kaç! Kaç!
Alo. Efendim. Kaç kaç kaç.
Niye duruyorsun?
Heh, duyuyorum. Kaç. Beyler kaçın, beyler kaçın. Efendim.
Burayı alacak, yürü.
Tamam tamam tamam, yangının göbeğindeyiz.
Devam et, devam et, devam et.
Saniyelerle kurtulduk. Hayatımda hiç bu kadar tehlikeli bir an yaşadığımı hatırlamıyorum. Hisarönü'nün biraz üstündeyiz. Köylerin artık evlerin bittiği yer. Orman yangını müdahale ediyorlardı. Rüzgar yukarıdan aşağı esiyordu. Ama kontrol altındaydı. Soğutma yapıyorlardı. Oradaki ormana bağlı arazöz aşağı doğru ateşin yoğunlaştığını fark etti. Bir anda Hakan Bey de onu aşağı doğru yönlendirdi. Peşinden gittim. Peşinden gidince galiba ona güvendim yani. O tankere güvendim. Tankere güvendiğim için de çok yaklaştım. Tanker aşağı doğru gidip kendini kurtardı ama ben tamamen ateşin içinde kaldım. Soldan gelen ve sağdan gelen. Bir anda çok yükseldi. Koşmaya başladım. Adımla hitap ettiler, beni çağırdılar. O ara Selçuk beni çektiğini hatırlıyorum. Kısa süreli abone oldum ama şu an iyiyim. Devam ediyor ama ben biraz dinlenmek istiyorum. Kapatalım. Atlattığımız büyük tehlikenin bizi daha dikkatli yapacağı kesin. Dağların üst tarafları hızla yanıyor. Ancak ekipler yangını ilk olarak söndürmek değil, kontrol altına almaya çalışıyor. Bu alanda herkesin bir görevi var. Kimileri yangını söndürüyor, kimileri yaraları sarmaya ve yardım etmeye çalışıyor.
Halkın bir araya geldiği bir organizasyon. Hepimiz bir işin ucundan tutuyoruz.
Gönüllü olarak çalışan insanlara, ormancılara, itfaiyecilere, sağlık ekibine malzeme götürüyorum motorla.
Burada herkese yardım etmeye çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarımız canhıraş çalışıyorlar. Bütün ekiplerimiz.
Hem de gerekli olduğu yerlerde yangını söndürmek için giriyoruz. Onlarla birlikte hortumları taşıyoruz. Yardım ediyoruz onlara.
UMKE olarak bizim görevimiz yurdumuz, yurt içerisinde ve yurt dışında meydana gelen tüm afetlerde deprem, yangın, sel, her türlü sağlık tedbirini almak. Bizimle beraber diğer tüm illerden de ekip arkadaşlarımız burada. Tüm sahada çalışan arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onların sağlık tedbirlerini almaya çalışıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Hisarönü Dereağzı Mahallesi'ne ulaştık. Burada ekipler istedikleri sonucu alamadıkları takdirde hızla kaçmamız gerektiğini söyledi. Sanırım tehlikenin yüksek olduğu bir bölgedeyiz.
Eğer ki istediğimiz senaryo olmadı, yangın üzerimize doğru geldi, direkt kaçış, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam, haydi.
İtfaiyenin bize dediği şu: arabanızı ters çevirin ve kaçmaya hazır olun. Umut hiçbir zaman tükenmiyor ama tabii can daha önemli. O yüzden bu tedbiri de elden bırakmayacağız. Arabamızı çevirdik. Ama son ana kadar alabileceğimiz en iyi görüntüyü almaya çalışıyoruz. Şu an yukarı gitmemize izin vermiyorlar.
Bana arttırıyorum.
Beyler çabuk çabuk ormanı boşaltın. Ormanı boşaltın. Toplayın bunları, toplayın.
Buradaki asıl amacımız yukarıdaki yangını Dereağzı Mahallesi'ne ulaşmadan engellemek. Tampon görevi görüyoruz. Gerek emniyet ekiplerimiz gerek orman ekiplerimiz tamamen mahalleyi korumak amacıyla buraya bir barikat kurduk. Buradan yangını engellemeye çalışıyoruz. İnşallah keseceğiz.
Çek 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 çek.
Biz Hisarönü Dereağzı Mahallesi'ndeki yangına müdahale ederken gönüllüler de Keçiburnu'ndaki yangına müdahale ediyordu. Ama o yangın kontrolden çıktı. 10 dakika kısa sürede inanılmaz derecede büyüdü. Daha sonra biz de bulunduğumuz yeri terk edip onlarla beraber daha aşağı kısımdaki Çınaraltı olan mevkiye doğru müdahale etmeye başladık.
Gönüllü arkadaşlar, biz burayı kurtarırken Keçiburnu'ndaki yangın patladı. O yangın buraya geldi. Yani bir kilometreyi 10 dakikada aldı, aşağı indi. Şu anda oradaki evler tehlikede. Tamam mı? Buraya da gelecek o yangın.
Burası iletişim merkezi Çınaraltı. Burayı boşaltıyorlar. Bir saat önce burada oturuyorduk. Şimdi burayı boşaltıyorlar. Çünkü sol taraftaki sabah gittiğimiz dağ yanmaya başladı ve aşağı doğru iniyor. Yangın devam ederken bir yandan da söndürme çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık 250 metre yukarıda 50 kişilik bir Azerbaycan askeri var. Şimdi onların yanına gidiyoruz.
Ağaçları, toprağı böyle görmek gerçekten içler acısı. Çok kötü. Hoş geldiniz.
Apar ora şey. İndi su gelecek, doldurun orada.
Abi bura kardeş ölsə üçün gəlmişik. Onlar köməyə ehtiyacı var. Biz ora gəlmişik. Onlar bizim kardeşimiz. Hər zaman yanınızdayıq abi.
Türk qardaşlarımıza köməyə gəlmişik meşə yanğınlarının söndürülməsinə.
Bütün kurumlar, sivil toplum örgütleri, Azerbaycanlı kardeşlerimiz hepsi aynı güçte çalışmaya devam ediyor. Soğutma, seyreltme bitmiyor. Burada çok fazla iş var. Çınaraltı'nın batı tarafındaki soğutma çalışmalarına geri geldik. Sabah bu alanlar yemyeşildi. Herkes gücünün son damlasına kadar çalışıyor ama yangın hız kesmiyor. Ormanın içinde duman çok fazla. Maske şart. Göz gözü görmüyor. Artık soğutuyorlar burayı. Aşağı inelim. Gelme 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 gelme, yol yok. Hisarönü köyünün güney tarafını belediye itfaiyesi kontrol etti. Dağın bu tarafına geldik. Orman Müdürlüğü'nün ekipleri soğutma yapıyor. Ama şimdi tam karşımız yanmaya başladı. Her dakika her yerde yeni bir alev çıkıyor.
Tamamen ortada kaldı.
Git sol tarafa, sol tarafa, sol tarafa. Sol tarafa şuraya.
Selçuk boşalt, Selçuk boşalt, kaç.
Kaç, kaç.
Kaç, kaç.
Çek, çek. Çek.
Kaç, kaç.
Kaç, kaç, kaç. Kolumu sönüyor. Tut abi, çek.
Abi bırak, bırak, bırak. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. İki tarafta yanıyor, iki tarafımız da yanıyor.
Bekle, bekle. Evi koruyalım, evi, evi. Evi koruyun, evi.
Nerede? İçeride.
Aldılar. Onları kurtardılar.
Selçuk bırakalım mı? Şunu da alın. Alın.
Oğlum tüpünüzü giyin gelin hadi. Hadi. Nomex'in üstü olan herkes tüpünü giysin gelsin.
Tüplü adam gitsin. Ben de biliyorum seni. Gitmiyorsun. Gitmiyorsun.
Sana
buradayım, buradayım. Tak tüpünü Özhan'la ikiniz gidiyorsunuz.
Tamam.
Eyüp'le ikiniz gidiyorsunuz.
Tamam Eyüp Amir'le ikimiz gidiyoruz.
İçeride siviller kaldı. Onları alacağız. Helikopter geldi. Elektrik telleri patlıyor. Elektrik tellerinden bütün direkleri yanmaya başladı.
Tamam. Gönderin, gönderin. Geçirmiyor ne demek burada insanlar çalışıyor.
Helikopter, helikopter su attı.
Tamam.
Ya olan var mı? Şeyleri keselim diyorlar ya.
Kurtarılamayan olmadı. Felaket kelimesi bu yaşadıklarımızın yanında az kalıyor. Burada büyük bir mücadele oldu ve burada çalışan ekiplerin hakkı kesinlikle ödenmez. Yaralar sarılıyor, canlılar kurtarılıyor, görevliler ve yetkililer bu yangının daha çok büyümemesi için gece gündüz elinden gelen her şeyi yapıyor.
Selçuk, geldiğimiz yer patladı lan. Geldiğimiz yer bak, arabaların olduğu yer. Arabaların üstü patladı. Selçuk, bence çekim yeter. Malzeme bırakalım. Biz de hortumları falan yardım edelim.
Temmuz 2021. Kayıtlara Türkiye'de son 10 yılda yaşanan en büyük yangın felaketinin yaşandığı tarih olarak geçti. Yangınlar Marmaris, Bodrum, Antalya, Isparta, onlarca şehirde yüzden farklı noktada günlerce sürdü. Hepimizde derin izler bıraktı. Ama bu felaket bize bir kez daha birlikte ne yapabileceğimizi hatırlattı ve dayanışmanın gücünü gösterdi.